Direksiyon sınav ücretlerinde rekor artış. iki bin yirmi beş yılı itibariyle direksiyon sınav ücretlerine ciddi zam yapıldı. Geçtiğimiz yıl yedi yüz elli T L olan direksiyon sınav ücreti bu yıl yüzde seksenlik bir artışla bin üç yüz elli T L'ye yükseldi. İlk sınavda başarısız olan adaylar ise daha büyük bir maliyetle karşılaşıyor. İkinci denemede ödenmesi gereken ücret iki bin beş yüz T L'den dört bin T L'ye çıkarıldı. Sürücü belgesi almayı planlayan adaylar için harç ücretleri de sınıf bazında değişiklik gösteriyor. İşte detaylar. A, A bir, A iki ve F sınıfı harç ücreti bin sekiz yüz seksen üç T L, değerli kayıt bedeli bin dört yüz yirmi T L, vakıf payı üç yüz kırk T L, toplam üç bin altı yüz kırk üç T L. B sınıfı ehliyet harç ücreti beş bin altı yüz yetmiş sekiz T L, değerli kağıt bedeli bin dört yüz yirmi T L, vakıf payı üç yüz kırk T L, toplam yedi bin dört yüz otuz sekiz T L. B bir, B E, C bir, C bir E, C, C E, D bir, D bir E, D, D E, G ve M sınıfı harç ücreti dokuz bin dört yüz yetmiş beş T L, değerli kağıt bedeli bin dört yüz yirmi T L, vakıf payı üç yüz kırk T L, toplam on bir bin iki yüz otuz beş nokta altmış T L. Bu artışlar sürücü adaylarının bütçelerini zorlayacak gibi görünüyor. Artan maliyetler özellikle ikinci kez sınava girmek zorunda kalan adaylar için daha büyük bir yük oluşturacak.